Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İslam'ın ilk devletini kurduğu günden beri İslam'ın güçlü olduğu her dönemde ve her yerde münafıklık ve münafıklar vardır. Ve bunlar İslam'a, Müslümanlığa dört temelde zarar vermektedirler. Münafık kim? Müslüman görünen ama aslında İslam'ı beğenmeyen birisi demektir. Niye Müslüman görünüyor? Sosyal menfaati, ekonomik menfaati, siyasi oyunu vardır diye. Bir, bunlar bölünmeyi, fitneyi sürekli körüklerler. Müslümanların içinde bölünme olması için uğraşırlar. Bu birinci nokta. İkinci olarak da dinin emirlerinden şüpheci bir nesil yetiştirmek için uğraşırlar. Ama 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 şu o dedi ki aslında ifadelerini çok kullanırlar. Ve üçüncü olarak da kendileri gibi kompleksli Müslüman oluşsun. Yani İslam'dan, Müslümanlıktan haz duyan ben Allah'ın kuluyum. Şeriatım var, Kur'an'ım var, peygamberimin sünneti var, ashab-ı kiram bizim ilk büyüklerimizdir demesin Müslümanlar diye uğraşırlar. Ve asıl yaptıkları ta ashab-ı kiramın günlerinden beri önce Peygamber Efendimiz'den sonra ashab-ı kiramın büyüklerinden ondan sonra da ümmeti Muhammed'in alim kadrosundan sürekli söz ederek şüphelenilmiş etrafında tereddütler oluşan alimler ve önderler oluşsun isterler. Yani Müslümanların üst kadrolarını yıpratırlar. Yıpratmaya çalışırlar. Bütün Müslümanlar da bu münafık kadroya karşı uyanık olmakla yükümlüdürler. Ayrı bir mesele. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.